Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Maksud beşinci dersimize hoş geldiniz. Bundan önce ikinci nevimize girmiştik. Ee, yine hala devam edeceğiz. Ne demiştik? Mastar ve mastardan çıkarılmasına şiddetle ihtiyaç duyulanlar dedik. E, bundan önce ise e, mastarı anlattık. Mimli olur, mimsiz olur dedik. Şimdi ise e, mastar ve mastardan çıkarılmasına şiddetle ihtiyaç duyulanlar altıdır. Birincisi mastardır deyip konumuza gireceğiz arkadaşlar. Evet. Fiili mazi nasıl yapılır? Ve emmel mazi. Şimdi fiil maziye gelince. Fela yahlu, boş kalmaz. Neden? Min en yekûnel fi'lu. Fiil e, olmaktan boş kalmaz. Yani fiil mazi olmaktan boş kalmaz. Ne olmaktan? Ma'rufen. Malum olmaktan ev yahut da meçhulen, meçhul olmaktan boş kalmaz. Fe in kâne, şayet ise ma'rufen, malum ise fel harful ahiri, son harfi neden olan minel mazi, fiili maziden olan son harfi nedir? Mebniyün, mebnidir. Ne üzerine? Alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Nerede? Fil vahidi, müfrette daha ve tesniyeti, tesniyede. Sevaun eşittir. Kâne idi, ne idi? Müzekkeren. Ya müzekker idi ev yahut da müennese müennes idi. Yani diyor ki bize kısacası ister müzekker ister müennes olsun. Yani müfret tesniye müzekker gayip, müfret tesniye müennes gaybelerde fetha üzerine mebnidir. Ve mezmumi zammelidir. Nerede? Fi cem'il müzekkeril gaybi. Cemi müzekker gayipte ise nedir arkadaşlar? Zamme üzerine mebnidir. Yani burası. Detaylı bir şekilde zaten anlatımına gireceğiz. Ee, ve sakinin sakindir. Nerede? Fil bevâgi, geriye kalanlarda ise nedir arkadaşlar? Sakindir. Neden olan? Min cemi'al ebvabi, bütün bablarda. Ve harful evvelü, evvelki harf neden olan? Minhu, o malum olan fiili mazinin evvelki harfi nedir? Meftuhun, fethalıdır. Neden olan? Min cemi'al ebvabi, bütün bablarda fethalıdır. İlla ancak min ebvabin, min, e, min ebvabil humasi, humasi bablarında daha ve sudasi, sudasi bablarda elleti öyle humasi ve sudasi bablar ki e, fi evveliha, bunların evvelinde vardır. Ne vardır? Hemzetül vasli, vasıl hemzesi vardır. Ve hemzetül vasli, vasıl hemzesi ise tesbitü sabittir. Nerede? Fil iptidai, başlangıçta ve teskudu düşer. Nerede? Fit derci, geçiş halinde ne yapar arkadaşlar? Düşer. Yani geçiş hali derken evveline bir şey gelirse, bir harf gelirse, bir isim gelirse düşer arkadaşlar. Fiil gelirse düşer.
Evet. Ve hemzetül vasli, vasıl hemzesi ise nedir? Hemzetü ibnin, ibnin hemzesi ve ibnemin e, ve ibnetin, imrain, imraetin, isneyni, isneteyni, ismin ve istin ve eymünün e, buraların hemzesidir arkadaşlar. Bu edatların hemzesidir. Daha ve hemzetül mazi, mazinin, fiil mazinin hemzesidir. Daha vel mastari, mastarın hemzesidir. Daha vel emri, emri hazırın hemzesidir. Neden olan? Minel humasi ve südasi. Humasi ve südasi bablarından olan. Yani fiil mazisi, mastarı ve emri hazırı humasi ve südasi olanlarda e, e, kendisi nedir arkadaşlar? Hemze vasıldır. Ve emrul haziri, emri hazır. Neden olan? Mine, mine sülasi, sülasi mücerretten olan emri hazırın da başında hemzeye vasıl vardır. Daha ve hemzetül muttasiletü. Bitişen hemze. Neye bitişen hemze? Bilamil tarifi. Lam-ı tarifa bitişen hemzeye de nedir arkadaşlar? Bu da hemzeye vasıldır. Evet. Ve hemzetül vasli, vasıl hemzesi ise nedir? Mahzufetün. Hazf olunur. Yani silinir, hazif olunur. Nerede? Fil vasli. Geçiş halinde. Ve maksuretün. Kesrili olur. Nerede? Fil iptidai, başlangıçta. İlla ancak maşol bir şey ki ittesalet, bitişti. Neye? Bilamil tarifi. Lam-ı tarife bitişen hemze daha ve hemzetü eymünün ve eymünün hemzesi fe innehuma, bu ikisi yani e, lam-ı tarife bitişen hemze ve eymünün hemzesi nedir? Meftuhatani, ikisi de fethalıdır. Nerede? Fil iptidai, başlangıçta. Ve ma şol bir şey ki yekunu oluyor fi evvelil emri, em, sülasi mücerred olan emri hazırın evvelinde vardır. Neden? Min yef'ulu, yef'ulu vezninden. E, neyle okundu? Biz zammil aynı, aynı fiilin zammesiyle okundu. Fe inneha, o aynı fiilin zammesiyle okunan e, fiili, e, sülasi mücerred olan fiili mazinin evvelindeki hemze vasılın hareketi de nedir? Mezmumetün, zammelidir. Nerede? Fil iptidai, başlangıçta. Niçin? Teb'an lil ayni, aynel fiiline tabi olsun için. Şimdi arkadaşlar biz nerede yaparız sülasi mücerredi? Sülasi mücerredin emre hazırını yine aynı şekilde fiili muzarinin müfret müzekker muhatap sigasından yaparız. Yapalım. Buraya bakalım arkadaşlar. Ee, şimdi normalde burası nasıl geliyor arkadaşlar? Burası tensur olarak geliyor. Değil mi burası? Aldık arkadaşlar. Muzaret harfini hasfederiz. Hasfettik. Sülasi mücerrette de başlamak mümkün olmaz. Ne yaparız? Başına bir hemzeyi vasıl getiririz arkadaşlar. Ee, yapalım. Ee, hemze-i vasılın harekesini de e, aynı fiilin harekesi eğer zamme ise zamme, fetha veya kesre ise kesre yaparız arkadaşlar. Burası bir bakalım. Tensuruydu. Hasfettik. Nusur oldu. Başlayamıyoruz. Aynı fiili zamme. Hemze-i vasıl getirdik. Harekesini zamme yaptık. Ne oldu arkadaşlar? Ünsuru oldu. Sonunda ne yaptık? Fiil olduğundan dolayı vakıf halinde e, cezmettik. Ne oldu arkadaşlar? Ünsur oldu. Bunu daha emri hazır kısmında daha detaylı göreceğiz. Sadece anlatım yapmak için söyledim. Ee, evet.
Evet. Ve kezalik aynı şekilde mezmumetün zammelidir. Nerede? Fil mazil meçhuli. Meçhul mazide aynı şekilde nedir arkadaşlar? Zammelidir. Neden olan? Minel humasi ve sudasi. Humasi ve sudasi bablarından olan. Ve in kâne şayet ise el fi'lül meçhulen meçhul fiil olursa e, fe harful ahiri son harfi neden olan minhu o meçhul olan meçhul fiil mazi olan son harfi e, yekunu olur ne? Misle ma kâne fil ma'rufi. Malumda olduğunun misli gibi, benzeri gibi olur arkadaşlar. E, aynısı gibi olur. E, evet. Ve harfü e, harf elleti öyle harf ki kable ahiri sondan önceki harf ise nedir? Meksuretün kesrilidir. E, ve sakinu sakinler ise ala hali hali üzere sakindir. Ve ma baki geriye kalanlar ise nedir? Mezmumetün e, zammelidir. Evet, bunları daha detaylı bir şekilde şimdi Türkçe şeyimizde göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Gelelim. Şimdi filma, e, fiil mazi malum son harfi yapımına geldik arkadaşlar. Şimdi biz son harfi nasıl yapılır? Burası önemli bir kısım. Burada söyledi ama biz biraz Türkçesinden biraz örnek verelim. Şimdi dedi ki fiil mazinin son harfi e, son harfi müfret tesniye müzekker gaybı, gayb, e, gayipte. Buraya görüyorsunuz zaten. Ve müfret tesniye müennes gaybelerde fetha. Bakıyoruz. Nasara derken ra bizim son harfimiz fetha. Nasara derken son harfimiz fetha. Nasarat derken son harfimiz fetha. Nasarata derken son harfimiz fethadır arkadaşlar. Cemi müzekker gayipte ise nasaru diyorsunuz. Bak nasaru derken ra'nın üzerinde zamme var. Evet. Geriye kalanlarda ise sükun üzerine mebnidir. Bak bakalım. Mesela e, nasarte. Bak nasar ne? Nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunne, nasartu, nasarna. Hep ra'yı ne yaptık? Hep cezimledik. Burası son harfi böyledir arkadaşlar. Fiili mazi malum evvelki harfi yapımı arkadaşlar. Evvelki harfi humasi ve südasi bablar hariç fethadır dedi. Doğru mudur? Humasi ve südasi babların evvelinde hemzeyi vasıl vardır dedi. Hemzeyi vasıl başlangıçta sabit, geçiş haline düşer dedik. Mesela biz bunları mesela göreceğiz zaten. Hatta oraya geçelim, öyle anlatayım. Şimdi hemze vasılın e, mesela İbni, e, İbni'ni alalım elimize. İbni bunun başına bir harf geldiği zaman da bir harf, bir isim geldiği zaman da hemze vasıl düşer. Mesela hatta en basit bildiğimizden yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ya arkadaşlar. Bak isim geçiyor orada. Biz ne diyoruz? Bir ismi demiyoruz. Bismi diyoruz. Başına bağ geldi. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bir ismillah demiyoruz. Niye? Çünkü isim e, ismin başına B harfi geldi. Orada hemze vasıl ne yaptı? Düştü arkadaşlar.
Evet, hemzeyi vasıl nasıl okunur? Fetha okunduğu, e, fetha olarak okunduğu yerler arkadaşlar. Bunu şekillendiriyoruz. E, Eymün'ün hemzesi bakın görüyorsunuz fetha okunur. Yine aynı şekilde başına bir şey gelse, mesela diğerinin başına B harfi geldi. Biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Bir eymünün demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Bimünün diyeceğiz. Bimünün. Evet. Elif e, lamı tarifi bitişen hemze. Mesela örnek veriyorum. E, Zeydün diyeceğiz mesela. Ne diyoruz arkadaşlar? Ez Zeydün diyoruz. Başına ba gelse biz Zeydün deriz. Evet. Kesre okunduğu yerler. E, edatları saymıştık arkadaşlar. Yani dedik ya İbnin, İbnemin, İbnetin, İmrain, İmraetin, İsneyni, İsneteyni, İsmin ve İstin. Buraların hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Başında hep hemze var. Başına mesela İbninden yapalım. Başına bir harf getirelim. Mesela ne getirelim? Ki getirelim. Ki İbnin diyemeyiz. Ki benin diyeceğiz. Hümasi ve südasi bablarından olan fiil mazi, mastar ve emre hazırın da başındaki hemzeler hemze-i vasıldır. Başına bir şey geldiği zaman da harf gelsin, isim gelsin, e, fiil gelsin düşerler arkadaşlar. Zamme okunduğu yerler hümasi ve südasi bablarında olan meçhul fiil ma- mazisi. Değil mi? Mesela e, istefale ne oldu? Üstüf'ilu. Başındaki görüyorsunuz zamme. İkincisi ise sülasi mücerret emri hazırı fiili muzari müfret müzekker muhatap sırasından yapılır. Muzara tarifi hasfedilir. Başlama mümkünse başlanır. Değilse hemze-i vasılı. Eğer değilse, başlama mümkün değilse hemze-i vasılı getirilir. Harekesi ise aynı fiilin harekesi feta veya kesre ise kesre, zamme ise zamme olur. Sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sadece bir yerde kural değişiyor. O da if'al babında. İf'al babında biliyorsunuz mesela ekremi yükrim olarak geldiği yerlerde. Bunun başına başlamak mümkün olmadığında hemze-i vasıl gelir, şey hemze-i vasıl gelmez, hemze-i katı gelir ve onun da harekesi direkt fetalı olarak gelir. Sadece if'al babına özgü arkadaşlar. Evet, fiil mazi malum yapımına geldik arkadaşlar. En son halini söylüyor. Şimdi başlarını, başını söyledik, evvel harfini söyledik, sonunu söyledik, evvel harfini söyledik. Şimdi diğer kalan kısmı söyleyeceğiz. Sakinler sakindir. Hali üzerine geriye kalan ise fetadır. Yapalım. İstef'ale. Görüyorsunuz. İ derken zaten kendisi humasi ve südasi olarak südasi kısmından olduğundan dolayı başında hemze vasıl var. E, sakinler sakin, sin burada sakin. T derken geriye kalan kısmında. E, F yine sakin. A derken geriye kalan fetha kısmında. E, L derken de arkadaşlar fiil mazinin son harfini de görmüştük. Müfred müzekker e, gayip kısmında olduğundan dolayı fethadır. Fiil mazi meçhul yapımı arkadaşlar. Son harfi malumdaki gibi. Yine aynı şekilde müfret tesniye müzekker gay, gayipte, müfret tesniye müennes gaybelerde fetha. Yine aynı şekilde cem müzekker e, salih, cem müzekker gayip demiş olduklarımızda zamme, geri kalan da sükun üzerine mebnidir. Aynı burada aynısı geçerlidir arkadaşlar.
Sakinler sakin malumdaki gibi. Sondan bir öncesi e, kesre, geri kalan zammedir. Burada görüyoruz zaten üst, e, üstüf'ilu derken aynı şekilde hepsi de orada sıralıdır arkadaşlar. Bu şekilde anlatım yaptık. E, İnşallah ibaremizi on defa okuyalım. İbareyi bölmek istemedim ama dersleri e, uzun mevkide atacağım için rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Rabbime emanet olun inşallah. E, Rabbim hayırlı bir şekilde bu e, ilimleri yapıp öğrenip öğretmeye Rabbim nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.